Şimdi evet, yani aslında bir taraftan güzel, ne kadar kişi bu mesleği edinirse, özellikle Türk meslektaşlar çoğalırsa o kadar güzeldir.
Güzel. Evet.
Evet, ama o kadar da kolay değil maalesef.
Evet. Aynen.
Şimdi böyle gidip de bir sertifika alayım, şurada bir sertifika alayım, kendime bir muayene açayım diye bir olay yoktur. Bu bir. Bu devlet tarafından verilen bir ruhsattır. Şöyle, siz eğitim, yani akademiye veya herhangi bir kursa veya okula gidebilirsiniz veya gitmeyebilirsiniz. Önemli olan siz önce kendinizi geliştiriyorsunuz. Ondan sonra senede iki defa Almanya genelinde senede iki defa bunların sınavları oluyor. Hem yazılı hem sözlü olarak sınavları. Bu Gesundheitsamt'ta yapılıyor.
Evet.
Gesundheitsamt'ta karşınızda en az 3 kişi oturuyor. Devlet memuru, yani doktor oturuyor. O sizi sınava tabi tutuyor. Yani ilk önce yazılı sınavdan o aşamadan geçiyorsunuz. Ondan sonra eğer başarırsanız o ikinci aşamaya geçiyorsunuz. Yani sözlü sınava tabi tutuluyorsunuz. Bunu başarmak da zor ama. O kadar kolay değil. Ren-Vestfalya geneline bakacak olursak sırf %1 başarı oranı vardır. Ve Alman tabii o derecede düşük.
O derece düşük yani.
Ve Almanya genelinde %15, yani %85 bu sınavı başaramıyor. O kadar kolay değil. Yani sertifika alayım diye bir şey yok. Sertifika bu ruhsat devlet tarafından. Zulassung dediğimiz olay var. Bu devlet tarafından veriliyor.
Evet.
Olay buradadır.
Peki okulu ne kadar, ne kadar bir eğitimi var daha doğrusu?
Şimdi eğitimin nasıl yapılır? Eğitim, yani kendimden konuşacak olursam ben bayağı derinlemesine girdim.
Evet.
İki yerden de eğitim aldım. Hem online eğitim aldım hem de yüz yüze face to face dediğimiz eğitime katıldım.
Hı-hı.
Hem sabah hem akşam programlarına katıldım. Yani gündüz geleneksel tamamlayıcı tıp yani veya modern tıp eğitimine katıldım.
Evet.
Öğleden sonra, daha doğrusu akşama da psikoloji derslerine katıldım ben. Yetmiyormuş gibi bir de online'a katıldım. Yani ben kısacası aşağı yukarı 3 yılımı verdim ben buna. 3 yıl derken sabah akşam haftanın hemen hemen
Yani gece gündüz gibi neredeyse 24 saatin 17-18 saatini rahat diyorsunuz.
neredeyse aynen o şekilde, aynen o şekilde bu şekilde kendimi bu eğitime adadım.
Evet.
Çünkü zor bir şey, kolay değil. Tıp öğreniyorsunuz. Yani dediğim gibi, başta belirttiğim gibi modern tıp öğreniyorsunuz siz. Bu demektir ki insan anatomisi, insan fizyolojisi, bu patolojisi demek, patofizyolojisi, bunları bilmek zorundasınız.
Evet.
Sınavlar çok zor, inanılmaz derecede zor. Çok iyi hazırlık gerekiyor buna. Eğer bu hazırlığı yapamazsanız zaten başarı oranınız sıfır. Çok kişi giriyor, 3, 5, 6 defa eleniyorlar.
Eleniyorlar. Evet, tabii oldukça da bir maddi bir külfeti de vardır tahmin ediyorum ki haliyle.
Tabii var. Yani
Pahalı bir eğitimdir.
yani seçmiş olduğunuz programa bağlı. Yani belirli okullar var, ücreti bayağı yüksek diyebilirim.
Evet.
Online yapabilirsin. Yok ben kendime güveniyorum. Daha önce bir özgeçmişim var veya tıbbi böyle bir geçmişim var falan diyorsanız kendi Kendinize de hazırlık yapabilirsiniz ama çok zor. O yüzden yani muhakkak profesyonel bir şekilde bu konuyla ilgili eğitim almada fayda var diyebilirim. Ha böyle online internette falan görüyoruz. 3 gün içinde sizi Heilpraktiker yapıyoruz diye, sertifika yapıyoruz diye olaylar var.
Evet, evet, evet.
İnanmayın.
Evet.
Öyle bir şey yok. Kimse bu sertifikayı veremez. Bu sertifika devlet tarafından veriliyor.
Evet.
Zulassung.
Yani çünkü söz konusu insan sağlığı haliyle yani.
Tabii, tabii. O kadar kolay değil.
Evet.
Ha illegal bu işe girişen insanlar da var. Çok tehlikeli. Çok tehlikeli sularda yani yüzüyorlar.
Evet.
Çünkü bir Heilpraktiker Gesetz dediğimiz bir olay var. Bunu çiğniyorlar. Ondan sonra doktorları çiğniyorlar. Yani her <coughs> koşulda bir şekilde yani illegal işe giriyorlar. Bu hem para cezasından başlayın yani 5 yıla kadar hapishane cezasına kadar dayanan böyle cezaları var bunların eğer yakalanırlarsa. O yüzden kolaya alınmasın. 3 gün içinde ben yaparım diye falan bir şey yok.
Dikkatli olun.
En az en az yani ben kendi tecrübelerime dayanacak olursam ki bayağı iyi hazırladım kendimi. Bayağı iyi hazırladım. Aşağı yukarı yani ortalama 3-4 yıl ister.
Evet. Yani bir normal bir tıp eğitimi 7 yılsa yani en azından
3-4 yıl. Ki bir şu zorluk da var. Şimdi normal tıp okuduğunuz zaman 6 yıl örneğin diyeyim. Şimdi bir sınavı veriyorsunuz. O sınav bitmiş oluyor veya o konu bitmiş oluyor. Ondan sonra diğer konulara değiniliyor. Burada böyle değil. Siz bu 2 sene içinde veya 3-4 sene içinde ne öğrendiyseniz hepsini aklınızda tutmak zorundasınız. Çünkü sınavda ne soruyorlar bilmiyorsunuz. Hepsi karışık. Her konu üzerinden bir soru sorabiliyorlar.
Tabii. Tıpçılarda da aynısı var. Onlarda da sınava giriyorlar zaten.
Evet. Evet.
Onlarda da sürekli yani hepsi için geçerli bu.
Hepsi için geçerli, evet.
Hepsi tutmak zorundasınız.
ama şöyle bir şey söz konusu. Şimdi tıp fakültesine gidebilmek için, hekim olabilmek için şimdi lisede yani gimnazyumda not ortalamanız 1 civarında olması lazım. Yani işte 1.5'e kadar, lisede 1.2'ye kadar.
Numerus clausus dediğimiz olay.
Peki burada da bu tamamlayıcı tıpta da belli bir kriter, bir temel eğitimde de bir kriter olması lazım. Böyle şimdi örnek olarak düşün, yani şöyle söyleyeyim, bir Realabschluss'u olana yani böyle bir imkan verilmemesi lazım.
Evet.
En azından bir gimnazyum bir şeysi olması lazım, temeli olması lazım diye düşünüyorum ben.
Şimdi şöyle, buna başvurabilmek için en az 25 yaşında olmanız gerekiyor.
Evet.
Sabıkalı olmayacaksınız. Bu bir.
Evet.
Hauptschulabschluss dediğimiz olay var. Bunu varsa başvuruda bulunabiliyorsunuz. İşte ne bileyim bulaşıcı hastalıklarınız olmayacak, akli dengeniz yerinizde olacak falan.
Evet.
Başvuruda bulunabiliyorsunuz. Orada bir kolaylık sunuyorlar size.
Evet.
Olay sınava girdiği zaman belli oluyor.
O zaman tabii kalite orada belli oluyor diyorsun.
Orada eleniyor tabii ki. Kalite orada belli oluyor zaten.
Evet. Yani bir o zaman
Ama yani şimdi tabii yani insanın böyle yani sınıflandırma yapmak istemiyorum, genel bir sınıflandırma. Yani bu Hauptschule'ye de gitmiş olabilir ama çok zeki bir insan olabilir.
evet.
O yüzden dışlanmış olabilir veya herhangi bir sebepten dolayı dersine böyle odaklanmamış olabilir.
O süreçte dışlanmış olabilir. Evet, evet, aynen öyle. Aynen öyle, aynen öyle. Evet, aynen öyle.
Çok entel birisi olabilir.
Evet, aynen öyle.
O yüzden yani bu şansı veriyorlar. Çünkü eleniyorlar.
Evet.
Bu süreç içerisinde eleniyorlar. Yani kabiliyeti var mı bu kişinin? Yani bu potansiyel var mı yok mu? O süreç içerisinde zaten eleniyor. Eğer iyiyse, hakikaten iyiyse zaten o sınavı başarıyor sonuç itibariyle.
Evet.
Yani siz ne diyeceksiniz bu konuda? Yani size göre
Yani ben de aynı şekilde söylüyorum. Yani burada da şeyde de gerçekten tıp fakültesinde de öyle. Yani tek başına not da yetmiyor esasında. Çok zeki de olabilirsin ama süreci çok iyi yönetmen lazım.
evet.
Yani bir ezberci var, oturur ezberliyor. Bir var içerisinde bilinçaltında daha güzel yerleştirebiliyor. Bence ezberlikten daha çok bir yetenek, ayrı bir yetenek olması gerekiyor.
Evet.
Gerçekten de notunu tutturamamış olup da tıp fakültesini ne bileyim dışarıda gidiyorlar, başka ülkede okuyan doktorlar da var.
Evet.
Mesela çok da güzel doktorlar çıkıyorlar. Belki ilkinde notunu tutturamadı, şanssızlığı vardı. Ama daha sonrasında onu kapattı bir şekilde. Çünkü o yeteneği var zaten.
Evet.
O yeteneği kendine görmüş. Önemli olan bence önemli olan budur. Zaten Esra'nın bahsettiği de bu. Yani o kapasiteye sahip değilse zaten sonuçta devam eden süreçte eleniyor.
Evet.
Yani bir türlü sınavı geçemiyor.
Evet.
Yani bu konuda ben Almanya'ya çok güveniyorum. Almanlar gerçekten sınavları her şeyinde öyle bir kayırmaca falan da yok.
Yok işte
Neyse hakkın onu veriyorlar.
teoride kazandığınız mülakatta kaybetme şeyiniz yok yani.
Yani öyle bir şey.
İkisi de birbirine eşit bir paralel şekilde gidiyor yani.
Aynen yani maalesef bunu parantez içinde söylemek gerekiyor.
<laughs> Evet.
Yani ben de aynı fikirdeyim yani.
Evet.
Evet.
Evet hocam, o zaman <clears throat> diğer sorumu size sorayım. Bu randevu konusuna değinmiştik zaten ya. Randevu konusunda yapmak istemiyorum, açmak istemiyorum.
Evet. Aynen.
Şimdi bu Almanca dil bilgisinin hastalıktaki rolü ve etkileri yani.
Değil mi?
Şimdi dil tabii ki yani çok önemli bir konu.
Çok önemli.
Derdinizi anlatmak için yani daha doğrusu illaki bir gerekse Türkçe'ye gerekse de Almanca'ya bir ihtiyaç var.
Anlatmaz. Evet.
Ya bu konuda size gelen hastalar şimdi ağırlıklı olarak tabii ki haliyle bizim Alman hastanız da var ama ağırlıklı olarak tahmin ediyorum ki Türkler ya da göçmen kökenliler biraz daha fazla.
Evet. Evet.
Tercih edilmenizdeki sebep yani daha doğrusu bilgi birikiminin haricinde dil problemi, dilden dolayı gelen de var mı?
Evet. Dilden gelen de var, doğru. Gerçekten bu hani ben şunu söylüyorum. Hep geçen programlarımızda da böyle bir şey değinmiştik.
Evet.
Tekrar anlatmıştım. Ben şunu gördüm. Şimdi bizim insanlarımız Alman bir doktora gittiğinde, yani biz ırkçılık falan yapmıyoruz burada. Alman doktora gittiğinde eğer diline iyi hakim değilse benim kendi şahsi görüşüm çok ciddiye alınmıyor.
Evet.
Yani derdinizi anlatamazsanız karşı tarafta otomatikman bir çöküş oluyor bir doktorda da. Yani onun verdiği motivasyonu düşüyor doktorun. Karşı tarafa anlatamaması onun motivasyonunu. O zaman da çok detaylı araştırmaya da girmiyor. Yani yüzeysel geçiyor olayı birazcık. Ve ben bunu muayenehanemde hep gördüm. Yani hastalar gelmiş yıllarca tansiyon yüksekliği, şeker hastalığı, kolesterol falan ne yaptınız diyorum. Bana bir şey yapmadı. Doktora gittim bana Problem hep anlaşamamalarından, dilden kaynaklanıyor. Şimdi bir de şu var yani yanında birisini götürseniz bile, çok iyi Almanca bilen birisini.
Evet.
Yetmiyor.
Hocam şimdi şöyle bir şey var, affedersiniz. Zaten tıbbın kendine göre bir ayrı bir terimleri var. Bir terminolojisi var.
Evet.
Yani ayrı bir dili var.
Evet.
Ama şimdi hastaya da tabii ki hasta tabii ki derdini anlatacak. Ama öbür tarafta doktorun da hastaya anlatırken bu derdi yani o tıbbi terimleri değil de onun anlayacak olduğu bir şekilde anlatması lazım daha doğrusu yani.
Evet. Gerçekten öyle. Ama Alman hastasının, Alman doktorunda bu çok zor bir olay. Yani bunun için de Türkçe'ye çok iyi hakim olmak lazım. Hani gelen hastalar, yeni nesilden bahsetmiyoruz. Biz eski nesilden bahsediyoruz.
Evet, aynen demek. Evet.
Birinci kuşak, ikinci kuşaktan değil mi?
Evet, aynen.
Onlardan bahsediyoruz. Onların bu problemi var. Mesela diyor ki yani şuramdan dolandı diyor. Belimden bu tarafımdan şuradan ağrı çıktı. Ben bu Alman doktoruna nasıl anlatırsınız yani?
Aynen öyle.
Yani değil mi? Bir sızı da sızı diyor mesela.
İşte böğrümden girdi diyor mesela.
Sızı böğrümden girdi diyor. Böğür ne demek?
Böğür ne demek oluyor?
Onu bir, yani çok iyi hakim olmak gerekiyor. Ya gerçekten o kuşakla hani hastalıklarını ben tedavi ettiğimde üzülüyorum bazen. Bu zamana kadar neredeydiniz diye. Çünkü hastalık komplikasyonlara sebep oluyor. Belli bir süreden sonra o komplikasyonları geri çevirmek çok zor bir olay. Yani damarlarda sertlikse, damarı tıkamışsa, bir yere bir inme yaptıysa ki hep görüyorum yani. Bu açıdan çok dilin ne kadar önemli olduğunu hani anlatamam yani. Birincisi o, ikincisi de bir de şu var yani. Neden hani Türk doktoru tercih ediliyor?
Evet, neden hocam?
Yöresel hastalıklar.
Nasıl?
Akdeniz ateşi. Ben küçük bir örneği veriyorum.
Evet.
Akdeniz insanlarında görülen, bizim orada görülen, Almanya'da görülmeyen ve Almanya'da yetişmiş doktorların düşünmediği bir hastalık. Hasta geliyor karın ağrılarıyla. Ben o kadar apandisite alınan, safra kesesi alınan hasta gördüm ki sebebi esasında genetik aileden gelen bir hastalık. Yani tedavi bir ilacı var, ilacını veriyorsunuz, kanda bir tetkiki var, araştırıyorsunuz, buluyorsunuz ve hiçbir şey kalmıyor. Ben inanın onunla ilgili o kadar çocuk gördüm ki okula gidemiyor diye. Sonuçta öğretmenleri işte bu psikolojik gelmek istemiyor diye düşünüyorlar. Niye? Çünkü karın ağrıyor diye. Bu çocuk işte okula gelmemek için. Öyle bir şey yok. Hastalık var. Çocuk hasta. Bu hastalık var. Düşünebiliyor musunuz? Çok üzücü bir olay. Ve çocuğu çocuk psikoloğuna gönderiyorlar. Bunu tedavi ettirmek için. Ben bulup da tedavi edince çocukta bir şey kalmıyor ya. Yani annesi bile şaşırıyor. Ailesi bile şaşırıyor. Demek istediğim sadece Akdeniz ateşiyle değil. Yani Behçet'inden de bir sürü hastalıklarımız var. Bizim yörelere ait, bizim insanlarımıza çok görülen. Bana bir Türk insanı gelince benim hep bizim yöresel hastalıklar daha çok. Yani bu yönden de tercih ediliyor, öyle diyeyim. Ve insanlara da çok faydamız oluyor. Yani benim istediğim hani en azından çaresini bulamıyorlarsa, hastalığı, tansiyonu kontrol altına alamıyorsa, şekerini kontrol alamıyorsa kendi dilinden anlayacağı bir doktora gitmesinde fayda görüyorum.
Evet.
Evet Esra Hanım, şimdi yine size gelelim. Şimdi şöyle bir şey de var. Gerçi süremiz de azalıyor. Şurada bir iki dakikalık bir süremiz var ikinci bölümün de bitmesine ama üçüncü bölümü de gene sizinle açabiliriz eğer biraz uzatırsanız. Son zamanlarda özellikle de işte hacamat konusunda piyasada merdiven altı bir takım bazı tedaviler var. Şimdi yani herhangi bir öyle bir doğru dürüst bir eğitimi de bile olmadan ufak bir ne bileyim bir herhangi birisinden görücü ya da görme usulüyle beraber ya da bir iki saatlik bir eğitimle beraber bazı insanlar işte merdiven altı diye tabir ettiğimiz yerlerde hacamat tedavisi yapıyor. Şimdi acaba bu ne derece doğru ve bunun riskleri var mı? Yani bir yan etkileri de olabilir mi? Ve yani bu tür insanlara, bu tür kişilere de giderken dikkat etmeli miyiz, gitmeli miyiz? Nasıl, ne yapmamız lazım bu konuda?
Öncelikle hacamat Almanya geneli, yani bizim branşımız ve doktorların branşı.
Sizin branşınız değil mi bu da yani? Bu da sizin branşınız. Evet.
Almanya'da kanunen bunu sadece tamamlayıcı tıp uzmanları ve doktorlar yapabilir.
Evet.
Onun dışında ben sertifika aldım, günübirlik böyle bir eğitim aldım. Şeyim var benim, sertifikam var. Bütün her şeyi biliyorum. Bununla yapabilirim. Öyle çok var. Online ama sertifika aldım ben deyip de bunu yapanlar var. Ve hakikaten insanlarımız gidiyor. Yani falanca komşu bu yıllardır yapıyor, ebesi de yapıyormuştu bunu diye falan, bu tür şeyleri yapan insanlarımız var.
Zaten o bardak sistemi biliyorsun Türkiye'de genelinde
Bardak sesi, işte kupa, işte
Evet.
vardı, bu Anadolu'dan gelen bir şey.
yani kansız ama kansız bir şekilde yapılabilir.
Evet. Evet.
O sıkıntı değil. Hadi neyse orada diyorum sıkıntı değil.
Evet.
Ama işin içine kan girdiği zaman çok tehlikeli olabiliyor. Yani bu karşıdaki insanda bulaşıcı hastalık var mı?
Evet.
Hemofili dediğimiz olay var mı? Yani ne bileyim ASS falan mı kullanıyor? Yani kan cıvıltıcıları mı kullanıyor? Artıdan böyle ekstradan fazla çizik atabilirler. Jiletle böyle çizik atıyorlar bu insana. Hijyenik ortam mı? Değil mi? Bu kanayabilir mi karşımda? Bayılabilir mi? Bir şey olabilir mi? Bu riskleri bilmiyorlar insanlarımız.
Evet. O jileti nereye atıyorsunuz? Atarken ne derece derinlikte atıyorsunuz?
Jileti nereye atıyorsunuz? Ne derecede? Ben birçok hastayı gördüm. Geliyorlar, hacamat yaptırmak istiyorum. Tamam, bakıyorum. Daha önce yaptırdınız mı? Yaptırdım diyoruz. Soyunuyorlar, sırtlarına bakıyorum. Hacamat, yani çizik tarlası diyorum artık. Yüzlerce böyle çizik var.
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 Görüyorsun.
Görüyorum da.
Kalıyor mu orada yani?
Kalıcı, kalmıyor diyorlar ama kalıyor.
Normalde kalıyor mu gerçekten?
Normalde eğer dikkat ederseniz kalmıyor. Ben şahsen jilet atmıyorum, çizik atmıyorum. Normal lansetin dediğimiz iğnelerle uygulamayı yapıyorum.
Hı hı.
Ki burada güvenilir bir şekilde işi uyguluyorum ve hiçbir şekilde de iz kalmıyor.
Evet.
Orada eminim yani.
Evet. Üçüncü bölümde yine sizinle beraber açacağız.
Evet.
Evet sevgili izleyiciler, ikinci bölümün de sonuna geldik. İkinci bölümü de şöyle güzel bir sözle noktalamak istiyorum ben.
Hastanın yaşı değil, hastalığın yaşı önemlidir diyorum. Kısa bir reklam arası ve 3. bölümde tekrar görüşmek üzere. Evet efendim, bugün yaptığımız programın 3. ve son bölümündeyiz. İkinci bölümü Esra Hanım'la noktalamıştım ama tam olarak da süre dolduğu için tam olarak hep söylemek istediklerimizi ifade edemedik. Biraz yarıda kaldık. Onu biraz tamamlamak istiyorum. Esra Hanım, şimdi bu doğal ya da işte tamamlayıcı tıp çerçevesinde yapılan merdiven altı tedavilere değinmiştik. Bu konuda işte hacamat önemliydi. Hacamat konusunda acaba biraz daha neye dikkat etmek lazım son olarak? Bir de hacamata ilaveten yine merdiven altı yapılan işte bu sülük tedavileri var. Ona ilaveten işte bu bir Türkiye'den getirilen işte bu ne bileyim kavanozlar içinde görüyoruz balıklar malıklar falan. Bu konularda acaba neler söyleyeceksin? Nelere dikkat etmek lazım?
Evet, şimdi orada yarıda kaldı tabii, reklama girdik bu durumda.
Evet. Evet.
Şimdi çizik atıyoruz derken neden bu tür kanamalar oluyor? Yani yapan kişi bu uygulamayı yaparken çok derinden çiziyi atabiliyor mesela. Çok derinden giriyor, o yüzden iz kalabilir, fazla kanama olabilir, durduramazlar bu olayı. Yani sülük tedavisine gelecek olursak mesela sülük de aynı olay yani.
Evet.
Bu kişi müsait mi, bu hasta müsait mi? Almış olduğu ilaçlarla uygun mu? Erken mi çekiyorum bu sülüğü? Kalması mı gerekiyor falan.
Ne kadar kalması lazım mesela bir sülüğün orada ya?
Sülük kendisini atacak.
Ha, o şekilde.
Tabii o şekilde yani çekip de olmaz.
Peki atmasa ne olur? Diyelim ki
Bekleyeceksiniz. Eninde sonunda kendisini atacaktır.
atıyor yani.
Tabii eninde sonunda kendisini atacaktır. O dolduğu anda kendisi o pis kanı çektiği anda falan dolduğu anda hazır ise tok olduğu zaman öyle diyeyim artık kendini atar.
Evet, öyle diyelim. Evet. Evet.
Kendisini atar ama erkenden çekmeye çalışırsanız toksik maddeleri, zehirli maddesi var. Bunun bu kanı cıvılttı, evet orada bırakıyor, o da tehlikeli olabilir.
Evet. Orada bırakıyor. Peki onun da bir izi kalıyor mu?
Onun izi kalmıyor yani, ısırık atıyor sonuçta, dişleriyle ısırık atıyor, onun izi kalmıyor. Kendi toparlıyor kendisi. Yani tabii ki şöyle bir şey var yani izi kalıyor mu kalmıyor mu şöyle bakacak. Hacamatta da aynı olay, sülükte de aynı olay. Yaptırdığınız kişinin steril ortamda çalışıyor mu çalışmıyor mu buna dikkat etmek gerekiyor. Yani çizik atıyor mesela aynı jiletle 10 kişi aynı jiletle mi çizik attı? Steril ortamda mı? Yani kişinin vücudunu, tenini falan o bölgeyi dezenfekte etti mi etmedi mi? Sülüğü mesela aynı kişiye, tek kişiye mi kullandı, başka kişi, farklı kişilerde de mi kullanıldı? Bulaşıcı hastalıklar var. Apse yapabilir. Biz kendi kliniğimizde gördük bunu.
Evet.
Bacağına, dizine, eline falan böyle sülük yaptırmış, apse yapmış. Böyle mosmor olup apse yapan kişileri gördük. O yüzden bu tür şeylere dikkat etmek lazım.
Evet.
Yani ortamda, etrafta zaten doktorlar da bu tür muayeneleri, şeyleri, imkanları sunuyor.
Ricam, hastalardan ricam yani böyle şeyleri kendi sağlıklarına dikkat etmeleri, yani kendi sağlıklarını tehlikeye atmamalarını dilerim.
Ya bir bu konunun uzmanına gitsinler diyorsunuz.
Uzmanına gitsinler. Yani uzmanla zaten çok yani fiyat belirlemek istemiyorum burada ama yani siz ücretli yapıyorsanız, yani giden kişiler komşusunda ücretli yaptırıyorsa aşağı yukarı aynı ücreti de doktorda da ödeyebilirler.
Evet. Ya hocam ücretsiz de var mı yoksa bir zaman biz de gelelim ya.
Bilmiyorum, sanmıyorum.
Var mı ücretsiz? Evet.
Ücretsiz yapan yapacaklarını da pek sanmıyorum.
Size her zaman ücretsiz.
Gönüllü olarak bu işi yapıyorlarsa evet, ama yine de yaptırmam. Yani bilmediğim kişiye merdiven altında asla yaptırmayacağım şeyler.
Evet. Aynen öyle. Aynen.
Yani sonuçta olacak olan bana olur. Yani hasarı ben yiyeceğim ve yani sonuçlarına katlanmak olan, olacak olan yine de benim.
Evet. Hı hı.
Sizin.
Peki hocam bunun ücretlerine, daha doğrusu tabii ki kişi, gelen hasta kendisi cebinden karşılamak zorunda. Kendisi karşılıyor herhalde. Hastalık kasalarının da böyle üstlendiği tedaviler var mı sizin branşınızda?
Şimdi şöyle, eğer kişinin ekstradan, yani sağlık sigortasına ekstra böyle bir
Başka bir sigortası mı? Özel bir sigortası mı?
özel bir sigortası varsa bazı sigortalar bu ücret şeyleri, tedavi yöntemlerini karşılıyor.
Evet.
Aynı kiropraktika dediğimiz olay, fizyotedavisi olsun, Naturheilkunde olsun, bunları karşılıyor ama herkes de karşılamıyor. Ekstra şeyiniz varsa yani
Kasadan kasaya değişiyor.
Öyle değil mi?
kasadan kaşaya da değişebiliyor.
Kasadan kasaya değişiyor.
Evet.
Bazı kasa hayropraktikeleri ödüyor yani.
Bir esneklik var diyorsunuz kasalar arası.
Bazıları da evet ödüyor, bazıları ödemiyor.
Evet.
Hayropraktika tedavilerini.
Evet.
Hmm.
Bazı kasalar ödüyor yani. Onun için direkt siz kendiniz yapıp veriyorsunuz. Hasta kendisi açıklattırıyor.
Aynen, biz kendilerine, yani biz zaten orada faturayı çıkarıyoruz.
Kasasıyla konuşuyor.
Faturayı çıkarıp
Kişi
Kasası konuşuyor.
kişi hastası
kasasıyla kendisi hallediyor
Kendisi
aynen kendisi hallediyor.
olayı.
O şekilde
hallediyor.
Çünkü
uyguluyor.
Bir kısmını geri alıyor.
yani bildiğim kadarıyla bu tamamlayıcı tıp olayı aslında modern de pahalı bir olay da hastalık kasası üstlendiği için masrafları tahmin ediyorum. Biz pek fark etmiyoruz.
Evet. Evet.
Ama kişi bu tamamlayıcı tıbbın ücretlerini kendi cebinden çoğunlukla karşıladığı için o zaman biraz insanlara biraz fazla gibi geliyor. Ya aslında diğeri de pahalı ama işte orada cüzdan meselesi. Ya bu konuda aslında bu bir kriter yok mu? Belli bir kriter.
Öyle
Yani belli bir kriter
ağır hastalarda falan kasalar şey yapabiliyor.
onlar da
Daha fazla devreye
Devreye girebiliyor değil mi yani?
evet devreye girebiliyor.
girebiliyor.
Yani hastalık derecesi önemli.
Hastalık derecesi önemli.
Örneğin psikoterapi mesela.
Evet.
Evet.
Aynen.
Şimdi psikoterapi de aynı olaya geçiyor mesela.
Onu karşılardır değil mi herhalde
Şöyle
Evet.
hastalık kasası?
karşılıyor. Şimdi hastadan şunu istiyor. Normalde ücretli, ücreti tabidir. Benim yapmış olduğum bütün uygulamalar hepsi ücrete tabidir. Ama şimdi Almanya'da genel olarak zaten psikolog sıkıntısı var. Psikolog sıkıntısı var derken yani randevu almakta zorlanıyor.
Evet.
Arıyorlar 2 yıla kadar falan veya 2 yıl sonra bir randevu alabiliyorlar. Bu durumda ya işte benim aciliyetim var ama diyorlar. Sigortası bu durumda ne diyor? Tamam, siz bana bir liste getirin. 3-5 kişiden randevu talep edin. Ona göre seçeceğiz ve Alternatif olarak, yani ek olarak da bu alternatif tamamlayıcı tıptan işte bir randevu alabilirsiniz.
Evet.
Eğer ki hakikaten 5 ay sonra, 8 ay sonra, 1 sene sonra randevu alabiliyorsa o zaman bizim ücretlerimizi karşılayabiliyorlar.
Evet.
Evet.
Psikoloji dediniz de siz daha doğrusu konuşma terapisi yapıyorsunuz değil mi herhalde?
Konuşma terapisi gerekirse bitkisel ilaçlarla da tedavide uygulayabiliyoruz.
Evet. Takviye yapıyorsunuz ya.
Evet, takviye yapıyoruz.